İşte kızlar biraz gideyim uyuyayım. Yancı şu anda korkmuş, ablasını savunuyor. Ettiği şeyler, küfürler yanına kar kaldı çünkü. Durduk yere attığının ispatı bile var mesajlarda. Durduk yere çıldırdığını. O ara beni yanına alacaktın. Yanıma gelecektin. Benimle etkileşim falan yapacaktın. Olmadı. Önün kesildi. Şimdi buraya döndü. Evet, param varsa birileri hep bunu yapar. Etkileşimin, ünün varsa da bunu yaparlar. Param varsa para almak isterler. Bu hep böyleydi. Değişim kanunu mu olan kanunu da mı sen değiştireceksin? Etkileşimin varsa sen gibi itler etkileşime de çökmek isterler. Bu çok normal bir şey. Bir tek sizlerin yaptığı şeyler değil bunlar. Sizlere mahsus şeyler. Size de normal geldiği için millete anormal gibi anlatma. Size normal geliyor. Bugün kararı ben seni yapacağım. Bekle sen az daha konuş. Bizim Ankara'da şubemiz neredeydi Kübra? Birçok yerde, 4 yerde var.
4 yerde.
Next Level'ın oradan taşınmıştık. Kapanan şubelerini ağlıyor. 2 kuruş para veriyorlar sana, onlar da insanların bir tarafında şey oluyor, yazık. Şube mi vereceksin can? İzlenecek mi can haberlere çıkıp can? İzleneceksin 2 paket mi satacaksın can? Can güvenliğim çok tehlikeli, can güvenliğimden korkuyorum deyip deyip. Böyle mi konuşacaksın sen? Ha? Seni küçük seni. Seni ham yaparım. 3 yıl önceki yok karşında. Ham yaparım seni. Neler var elimde. Kimlerle nerelerde takıldığın neler neler. Bak çat çat. Benim çocuğum var. Kimlerle oturup kalktık biz. Kimler nelerim var elimde. Hastanede gelen çiçeklerim, beni konuşturma kızım bak. Seni Türkiye'ye çıkarmam. Anladın? Konuşturma. Doğum yaptığın zamanlar konuşturma bana. Ay küboş. Ne güzel evime geldim. Oh. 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 Hadi bakalım. İT yürür. İT konuşur. Kervan yürür anneciğim. Sahip olamadıklarınıza sahip olmak zor bir şey olsa gerek. Şunun elektriğini dolduramazsınız. Hadi aşko. Olduğum konumu hasetlenip hasetlenip bu konuma sahip olunca çok ağlıyorsundur. Nuzdur. Ablasını nasıl da savunuyor ablasını. Ah, içinden şey yaptı ablasını. Hadi. O kim? Ablam bak, ablam kurbanı, ablam benimle uğraşma.
Vallahi ben demedim abla.
ablam canını yiyeyim. Vallahi ben demedim abla. Vallahi abla can güvenliğim de abla.
Allah kimseye korku vermesin.
Kendi kendine attığın mesaj. Kimse sana dert ağlamıyor. Ben dertlendiğim zaman bir kere kimsenin telefonlarını bile açmam. Bütün yakınlarım bilir. Zır zır telefonum rahatsız etme modunda arıyordun. En son Sıla yazıyordun. Sıla'daki yazılış. Sıla nerede? Hastanede mi?
Aslında
Gelecek bugün onunkileri de paylaş. Nasıl unuttum kızı ben onları? Dilan'a ulaşamıyorum.
Olsun yavaş yavaş. Hepsi birden olmaz zaten.
Sindire sindire daha güzel. Oh. Bilmem ne duvarı işedin derlerdi ya. Ne duvardı o? Bilmem ne duvarını işedin diye.
Aynen. Geçti o iş artık.
Sat 2-3 parça paketini. Daha fazlasına göz koyma, cami duvarına işeme.
Cami duvarını işedim.
Sat 3-5 paketini, senin ne işin var bu sularda? Ay herkes abla. Ay herkes abla.